Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere balık burçları için haftalık bakım yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır arkadaşlar. Öncesinde kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınızda niyetlerinizi alın. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta sizleri neler bekliyor bir bakalım. Evet. Çok güzel bir hafta. Arkadaşlar bakın, enerjinizde bir yükseliş olacak. Yani şu ana kadar ne sıkıntı çektiyseniz bu hafta tersine daha iyi günler geçireceksiniz arkadaşlar. Bakın, güzel bir haberle yola çıkacağınızı görüyorum. Bir başvuru gibi bu. Hani bir iş anlaşması yapabilirsiniz bu hafta. Olumlu haberler geliyor arkadaşlar yolda. Çok böyle zorlanmışsınız. Bakın görüşmeler yapmışsınız, olumsuz olmuş. Bir şeyler umudunuzu kesmiş. İş anlamında boşta olanlarınızı da görüyorum. Çalışma isteğiniz var. Kapılar kapanmış bazı yönlerden. Ama arkadaşlar artık rahat olacaksınız. O kadar güzel bir günler sizi bekliyor ki başvurular olumlu. Görüşmeler var burada. Arkadaşlarınızla bir araya gelmeler var. Böyle yani enerjide bir yükseliş görünüyor. Hayırlısı, kısa kısa yollarınız var. Burada kalabalık bir ortamda yemek vermiş olabilirsiniz ya da bir yardımda bulunmuş olabilirsiniz. Bu da size çok iyi gelecek arkadaşlar. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Aklınızdaki kişi geçmişle alakalı hata yapmış size sanki. Bir bitmiş beraberlik görünüyor. Ex aşk olabilir bu. Ama bu kişiyi düşünüyorsunuz kafanızda yoğun düşünce olarak bu kişi aklınızda. Ama arkadaşlar bu insanın bir yanlışı gözüküyor. Size hata yapmış, yanlış yapmış olabilir. Siz farklı bakıyor musunuz olaya? Bu insan da farklı bakıyormuş size arkadaşlar. Güvensizlik var sizde. Yeni bir insana hayatınıza almak istiyorsanız da geçmişle geleceği lütfen kıyaslamayın. Bakın yenilenme gözüküyor sizde, hayatınızda birisinin girme ihtimali çok yüksek. Ama bu geçmişi neden gösterdi diyorsanız da bu insanın pişmanlığı var. Size karşı hata yaptığından dolayı yüzü gülmüyor arkadaşlar. İlahi adalet bu insanda çalışmış. Yani daha doğrusu sizde çalışmış. Yani size yapılan yanlış kendisi daha huzursuz yani. Size yaptığı hatadan dolayı da olduğunu biliyor arkadaşlar. İyi hissetmiyor kendisini bu kişi. Sizden sonra yüzü gülmemiş. Ya da artık aranızda ne geçtiyse hep sorun sıkıntı yaşamış bu insan. Eline attığı işlerde böyle görünüyor. Aile içinde de bir huzursuzluğu var.
Ve bunu size bağlıyor. Yani size artık ne yaptıysa arkadaşlar bu insan, bakın dilinde dolandı. Size karşı ne yaptıysa bu insan ondan dolayı bir huzursuzluğu var. Ve canlarım benim, ben sizin daha iyi olacağınızı görüyorum. Önünüze bakın lütfen. Yani geçmiş geçmişte kalmış. Kalp kırgınlığınız büyük gözüküyor çünkü. Demek ki hata da büyük. Geçmiş geçmişte kalmış arkadaşlar. Yeni ilerleyen dönemlerde kalbiniz boşsa hayatınıza gerçekten bir insan girecek ve sizi çok iyi gelecek size. Kendinizi iyi hissettirecek. Geçmişi geçmişi unutturacak arkadaşlar. Küslüklerde barışma olacak. Bakın bu küslüklerde böyle yani kalp kırgınlıkları gibi ufak tefek şeylerden dolayı, böyle aranızda olan sıkıntılardan dolayı da böyle bir ayrılık yaşayanlarınız varsa da bunlar da barışma olacak arkadaşlar. Ve yollar çok çıkıyor bakımda. Bir yerlere gitme istekleriniz var. Birisinin gelme ihtimali var uzak mesafede bir yolda bu insan. Ama sevgi de var bu kişide. Ya yakın çevrenizden birisi ya da aklınızdaki kişi yol mesafesindeyse bu insanın gelişi var arkadaşlar. Niyeti var gelmeye. Ve bir yeri satmak mı istiyorsunuz? Burada bir malla alakalı bir karar vereceksiniz. Ve bir arsa, boş bir arsa gözüküyor arkadaşlar. Bu arsa nasıl desem, bir yer mi yaptırmak istiyorsunuz bu arsaya? Burayla alakalı düşünceler gözükmüş ve görüşmeler yaptığınızı görüyorum. Bir araştırmalar yapıyorsunuz burayla alakalı. Demek ki yaptırmak istiyorsunuz ya da yenilenme, taşınma isteğiniz var. Daha farklı bir yere ve böyle bir yer düşünüyor olanlarınız var. Yılan çıkmış arkadaşlar. Kesinlikle sizin için iyi düşünmeyen birisi var etrafınızda ama bu yılan dolanıyor. Çok aşırı tanımıyorsunuz bu kişiyi ama bir iletişim halindesiniz. Hani çok böyle yakınlığınız yok. Fakat bu insanın çok kem gözle baktığını görüyorum. Size karşı bakışı iyi gelmedi bana. Bu insana bir dikkat edin. Etrafınızda ama demek ki tek tük iletişiminiz var. Bu insan size karşı bir kötülük düşünüyor arkadaşlar. Nasıl kötülük desem size. Art niyetli yaklaşımı iyi değil yani. Sizle alakalı bir farklı bir düşüncesi var. Bunu anlayabilirsiniz bu hafta. Bir dikkat edin birisine karşı ama çok tanımıyorsunuz bu kişiyi. Alışveriş yapmayın bu kişiyle. Tanımadığınız bir insan. Hissiyatınıza gelecek ama bu insanın size karşı yanlışı yanlış yapacağını hissedeceksiniz. Yani bir güven duymayacaksınız. Enerjiniz de bu insana düşecek, anlayacaksınız kim olduğunu. Sadece dikkatli olun arkadaşlar. Sizden bir isteği olabilir.
Ya da sizle bir iş yapmak isteyebilir. Sizi kandırmak isteyebilir. Bu gibi konular yapabilir size arkadaşlar. Böyle uyarayım sizi. Ve dua alıyorsunuz. Yardım ettiğinizi görüyorum. Bir şeyler var burada elinizde, birilerine uzatıyorsunuz. Bu bir yardım, paylaşım olarak görünüyor ve size çok iyi geliyor. İkili ilişkilerde bu arkadaş çevreniz ya da yakınlarınızla duygusallık yaşayacağınızı görüyorum. Yani iyi ortamlarınız olacak, görüşmeler yapacağınızı, iletişimde olacağınızı görüyorum. Yoğun bir dönemdesiniz arkadaşlar. Para sıkıntılarınız var ama burada bazen gözünüzü karartıyorsunuz arkadaşlar. Yani bakıyorsunuz hiçbir şey değişmiyor. Ne kadar mücadele etseniz de aman diyorsunuz ya da harcama yapıyorsunuz. Yani düşünmeden harcama yapıyor olabilirsiniz ya da yapacaksınız bakın. Çünkü bunalmışsınız artık, hep erteleye erteleye bir şeyleri, özellikle kendinize alacağınız şeyleri çok ertelediğinizi görüyorum. Kendinizi ikinci, üçüncü planlara atıyorsunuz. Yani bir şey yapmak istediğinizde. Ama bu sefer şımartabilirsiniz. Düşüncelerinizde bir anda gelişecek durumlar var. Almak istediklerinizi bir anda alabilirsiniz. Böyle bir konular gözüküyor arkadaşlar. Evet, biraz da tabağınıza bakalım canlarım benim. İkilem çok yaptığınızı görüyorum. Bakın kafanız çok karışık. Geçmişi biraz bırakın arkadaşlar. Geçmişte kalanlarınız çok. Bakın adım alanlarınız olacak. Ama geçmiş dediğim bu uzun süre. Yakın bir süreç değil yani. Şöyle 3-4 ayı göstermiyor. Hani geçmiş dediysem bayağı bir böyle geçmişte kalanlar var. Uzun süreli yani 6-7 ay öncesini gösteriyor. Arkadaşlar burada bir sıkıntı mı yaşadınız bu dediğim dönemlerde? Bilinçaltınızda böyle sizi üzen bir konu var. İçinize attığınız bir durum var. Ama böyle 6-7 ay öncesini gösteriyor. Lütfen bırakın artık geçmişi. İnanın ki sizde ilahi adalet çok güzel çalışıyor. Size bir yanlış mı yapıldı? Sizi üzen birisi mi oldu? Bir haksızlığa mı uğradınız? Çok içerlemişsiniz. Bir yara gibi gözüküyor bu durum. Lütfen akışta kalın. Kendinizi yıpratmayın. Kesinlikle size kim ne yaptıysa kendine yapmış. Bunu da bilmenizi istiyorum. Geleceğiniz çok parlak. Önünüz çok aydınlık. Evet, gecikmiş durumlarınız var. Boşta olanlar var iş konularında. Çalışmak isteğiniz var. Burada olumlu bir haber alıp bir anda işe girebilirsiniz. Dua ettiğinizi görüyorum. Böyle kalabalık bir ortamdasınız. Hani bu kalabalık siz yapmışsınız sanki. Bir yemek vermiş olabilirsiniz ya da böyle bir bu kalabalıkla alakalı bir düşünce yapmış olabilirsiniz. Dua almışsınız yani arkadaşlar.
Çok iyi niyetli bir insansınız. Bazen ama hak ettiğinizi yaşayamamışsınız ve bunlar sizi çok üzüyor. Mesela karşınızdaki insanlardan, bu arkadaşlarınız olsun, yakın çevre olsun. Belki sizin verdiğiniz değeri göremediniz. Aynı şekilde bunu beklemeyin zaten arkadaşlar. Siz iyi niyetinizi bozmayın. Karşı taraf anlamıyorsa anlamasın. Mesafeli durursunuz. O soğukluk yapıyorsa, kim yapıyorsa size, siz de öyle olun. Herkese hak ettiği kadarını verin. Fazlasını kendinizden vermeyin arkadaşlar. Burada yıprattığınızı görüyorum kendinizi. Düşünce olarak. Bazen böyle içinizde kapanıklık yapıyorsunuz arkadaşlar. Çıkın bu duygulardan. Lütfen yıpratmayın kendinizi. Bir insan hayatınıza gelmek istiyor. Sizinle iletişim kurmak istiyor. İlgisi alakası çok yüksek. Kalbiniz boşsa kesinlikle birine evet diyebilirsiniz. Aklınızda birisi varsa dahi etrafınızda seçenekler görünüyor. Böyle ikilem yaptığınız konular, iki kişi arasında kalacağınız durumlar olabilir şu sıralar. Ve canlarım benim, yollarınız çok çıkmış. Kiminiz arkadaşlarınızla gideceksiniz bu yola, kiminiz aklınızdaki kişiyle gideceksiniz. Bir araya gelmeler, iletişimlerde sıklaşmalar olacak. Ve ay yıldız çıkmış, bayraklı bir yerle işiniz olacak. Bu banka olabilir, devlet kapısı olabilir. Buralarla beklentiniz varsa bir sıkıntılar da var ama arkadaşlar. Hani beklerken de bir olumsuzluk da düşünüyorsunuz. Lütfen olumlu olun. Her şey sizin istediğiniz gibi olacak fakat bir zaman meselesi de var. Bazılarınız için hemen olmuyor. Ertelenen durumlar olabilir. Ama önünüz aydınlık. Adım alacaksınız. Küslüklerde adım. Bu arkadaşınız olabilir, küs olduğunuz, bu aklınızdaki kişi olabilir, küs olduğunuz. Kesinlikle kırgınlıklarda bir iletişim olacağı da bana gösteriliyor burada arkadaşlar. Evet canlarım, kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.